Herkese merhaba. Gol Var mı YouTube kanalına hoş geldiniz. Galatasaray transfer videolarına devam ediyoruz ki bir önceki videoda sizlere çok önemli bilgiler ve ipuçları vermiştim. Özellikle Tete ile ilgili de ikinci transfer çalımı yolda hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'a demiştik. Çünkü Tete hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın ilgilendiği, görüşmeler yaptığı bir isimdi. Ama transferde mutlu sona ulaşan Galatasaray oldu ve ikinci transfer çalımı gerçekleşti. Biz de o yayında bunun bilgisini sizlere aktarmıştık. Tabii yeni gelişmeler var. Tete transferi artık kap bildirim gelecek ki sonrasında Galatasaray Store ve Galatasaray e, dijital medya ekibi onunla ilgili paylaşımlar yapacaklar. Ürünler çıkacak. Ayrıca Selahattin Baki e, ve Florya göndermeli bir klip hazırlandığını da sizlere belirtmiş olalım. Böyle bir takılma yapacak Galatasaray e, gün içerisinde akşam saatlerinde özellikle bu transfer paylaşılacak. Diğer taraftan tabii Galatasaray'da transfer bitti mi? Galatasaray'da kanat rotasyonu çok geniş oldu. Hatta bir miktarda yani yüklü oldu da diyebiliriz. Orada satış olacak mı? Neler olacak? Burayı anlatmaya çalışacağım. Yine Paredes'te sıcak gelişmeler var. Paredes'i konuşacağız. Artı on numara. Bu planı hep anlatıyorum çünkü e, kanalımıza sürekli bir şekilde e, yeni üyeler katılıyor. Videoları yeni izleyenler oluyor. E, onlar için bazı bilgileri üzerinden geçiyoruz. Altını çiziyoruz. Bunu da söyleyelim. E, Tete'yi aktardık zaten. Tete açıklaması gelecek ve üç buçuk milyon euro imza parası, iki buçuk milyon euro yıllık ücret ve dört yıllık bir kontrattan bahsediliyor. Hayırlı olsun. E, peki kanatlar çok şişmedi mi? Rashica var. Galatasaray temas halinde. Rashica da son teklifi de aktarayım size. Galatasaray normalde altı milyon euro üç taksit önermişti. İkinci teklifi Galatasaray'ın iki milyon euro kiralama bedeli, dört milyon euro da zorunlu satın alma opsiyonu. Yani aslında iki taksitle e, Milot Rashica'yı transfer etmeyi planlıyor Galatasaray. Bunu da bilgi olarak geçelim. Bu yeni teklif kabul edilecek mi göreceğiz. E, artı Nikola Zaniolo, e, Tete'nin de takıma katılmasıyla beraber Galatasaray'ın kanatlarında çok fazla oyuncu oldu. Yusuf Demir, Yunus Akgün, Morutan, bunlar da kanat oyuncusu ki ben bu üçlünün takımdan ayrılmasını bekliyorum. Görüşmeler başladı. Ama yetti mi yetmedi. Nikola Zaniolo'yla da yollar ayrılacak. Zaten Avrupa maçında oynamamıştı sevgili izleyenler. Ve sakatlığı da tabii var, onu da söyleyelim. E, açıkçası sürekli bir şekilde teklif de alan bir oyuncu. İspanya'da Atletico Madrid Rodrigo de Paul ile takasta kullanmak istiyor. Bu transferi gerçekleştirmek istiyor.
Yine Juventus'un düzenli teklifleri var. E, İngiltere'de çok önemli kulüpler ilgileniyor. En son Fabrizio Romano da yazdı. Aston Villa'nın bir teklifi olduğu söyleniyor. Oyuncuya çok ciddi te- teklifler var, talipler var. Benim tahminimce otuz beşe bulmasa da otuz milyon veya otuz milyonun biraz üzerinde bir rakamı gördüğü anda Galatasaray bu satışı gerçekleştirecek. Galatasaray'ın kanat rotasyonu Tete Rashica olacak. Sol tarafta ise yine Zaha ve Kerem Aktürkoğlu'nu göreceğiz. İki, tak, iki tarafı da oynayabilen bir Barış Alper Yılmaz var. O da joker olacak. Yani sağ kanat, sol kanat, merkez, santrafor, buralarda Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ı e, kullanabiliyor. Uzun lafın kısası dört tane ayrılık bekliyorum. dört kanat oyuncusu Yusuf Demir, Yunus Akgün, Morutan ve Nicolo Zaniolo'nun e, takımdan ayrılacağını ve maddi anlamda da Galatasaray'ın bir miktar rahatlayacağını düşünüyorum. Sonrasında ise Tete Rashica sağ kanadını göreceğiz. E, peki altı numara, sekiz numara daha doğrusu sekiz altı oynayabilen bir oyuncu arıyor. Galatasaray tam Ndombele'yi bitirmek üzereyken Paredes'in menajeri teklifiniz hala geçerli mi diye e, sorması üzerine Galatasaray Paredes'le görüşmelere başladı. Görüşmeler de çok olumlu ilerliyor. Roma'nın teklif yaptığını söyleyelim. Roma'nın yapmış olduğu teklife rağmen Galatasaray burada ön planda hala da. Çünkü Galatasaray'ın teklifi daha uzun ve daha yüksek. Bu noktada Parades Roma'ya çok sıcak bakmadı. Fakat Paris Saint-Germain Verratti'yi e, Araplara satmak üzere. Belki de siz bu videoyu izlediğinizde Verratti'nin satışı resmileşmiş olacak. Orada orta sahada doğacak boşlukla ilgili olarak şöyle bir iddia var dış basında. Wijnaldum veya Parades, bunlardan birini takımda tutmak isteyebilir Luis Enrique. Böyle bir gelişme olursa tabii bu sefer yine Galatasaray'ın Parades transferi suya yatabilir, suya düşebilir. Açıkçası ben çok ihtimal vermiyorum ama dış basında yazıldığı için bu bilgilendirmeyi de sizlere yapmak istedim. Eğer Paris Saint-Germain Paredes'i geri çağırmazsa Galatasaray'la anlaşacağını, üç artı bir kontrat olacağını, maliyetinin de altı milyon euro bonservis bedeli, üç milyon euro da oyuncuya verileceğini, yani totalde dokuz milyon euro gibi bir rakama bu işin bitmesini beklediğimi de belirtmek isterim. Yani Galatasaray Tete'den sonra Rashica ve Parades transferlerini de bitirerek transferde son etaba geçmiş olacak. Hala daha bitmedi mi diyorsunuz? Evet, bence bitmedi çünkü bir stoper arayışları var. Bu noktada sizlere Sergio Ramos'la ilgili bir bilgi vermek istiyorum. İki fırsat transferi. Ağustos on beş Eylül arası Galatasaray fırsat transferi kovalayacak ki İngiltere Premier Lig olabilir, İtalya olabilir, İspanya olabilir. Bu liglerde son anda takımların kadroda düşünmediği, kadrodan çıkartmak istediği isimler olabiliyor. Bunlardan birini kadroya, UEFA veya Şampiyonlar Ligi listesine yazamama pahasına hamle yapabilir. Bu fırsatı Galatasaray geri çevirmez. Bunu da söyleyelim ve geçelim Sergio Ramos'a.
Sergio Ramos ikonik bir futbolcu, marka bir futbolcu. otuz yedi yaşında olmasına rağmen e, açıkçası çok iyi antrenman yapan, kendisine bakan bir futbolcu. Galatasaray'da e, Victor Nelsson dışında da yabancı bir e, stoper yok. Matias Rose gitti. Luyindama zaten çok kötü durumda. Düşünülen bir oyuncu değil. Galatasaray Sergio Ramos'u burada rotasyonda kullanmak isteyebilir. Yani işte Avrupa'da belki Victor Nelsson Ramos ikilisini izleriz. Türkiye Ligi'nde Abdülkerim bir şekilde oynar. Orada Sergio Ramos düşünülebilir ki Galatasaray e, Ramos ve menajeriyle görüştü. Fakat uzlaşma, anlaşma noktasına gelinemedi. Neden gelinemedi? Çünkü Galatasaray'ın stoperde üstelik hani bazı maçlarda da kullanamayacağı kesin olan bir isme üç buçuk milyon euro yıllık ücret artı bir artı bir totalde iki yıllık bir kontrat vermesi mümkün değil. otuz sekiz yaşında Sergio Ramos'u transfer ettiğiniz zaman son sahibi olacaksınız. E, bu yaptığınız masrafları e, bir sonraki satışla çıkarma gibi bir imkanınız, bir durumunuz yok. Bu bağlamda Galatasaray bu paraları verebilecek durumda değil. Tabii bir de imza parası var yani. Sergio Ramos e, üç buçuk milyon euro gibi büyük bir para istiyor Galatasaray için. Artı üç buçuk milyon euronun üzerinde dört dört buçuk milyon euro civarı bir e, imza parası beklentisi var. Artı iki yıllık kontrat istiyor yani. İşte Mata'nın veya işte Mertens'in sözleşmesinde olduğu gibi belirli bir maç sayısından sonra sözleşmesinin otomatik olarak uzamasını istiyor. Şu an için bu kabul edilebilir değil. Galatasaray ama bir stoper arayışında. Ramos'un fiyatları düşerse, istediği para veya beklentileri düşerse Ramos olabilir. O olmuyorsa da Galatasaray e, Victor Nelsson'ı satarsa iki tane, satmazsa bir tane sağlam stoper arayışı içerisinde. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Yani ilk etap Tete, Parades, Rashica. Şu anki önümüzdeki sürece baktığımızda Tete, Parades, Rashica. İkinci etapta ise stoper ve on numara e, olabilir. Zaten satışları da sizlere aktarmıştım. Galatasaray'da genel tablo bu. Tabii e, Ljubljana maçı farklı kazanıldığı için camiada bir rahatlama var. Artık hafta sonu ligde oynanacak karşılaşmaya da bir konsantrasyon söz konusu. Bunu da sizlere aktarmış olayım. Görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen videonun altında görüşlerinizi, yorumlarınızı paylaşın. Eleştirilerinizi paylaşın. Ayrıca Gol Var mı YouTube kanalına sahip çıkarsanız çok çok mutlu oluruz. Mutlaka kanalımıza abone olup destek olun arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.